Muhtelif yerlerden yürütüp
Mustafa Gökçe bizimle birlikteydi. Sesimizi yedi kıtaya sadece T R T F M'de kalın.
Sometimes just fucking time. I tell yourself that test yourself, figure out what you like. Find your dreams, don't be rigid, always surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends, take you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna feel you like a doubt, silence you fill with doubt. I make it look like I'm losing, no matter how you do it. And when you finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine. Don't I time. I live for the fight and the climb. I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown.
Boş arkadaşlar, boş. Boş.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar boş döndük, elimiz boş. Daha doğrusu bunu biz, bu kapanı biz bizim bir ayar vermemiz lazım. Göstermek istiyorum. Bir daha iki sefer öyle deneyelim. Fikri olanlar varsa fikir verebilirler yorumlarla. Şunu göstermek istiyorum ilk önce nereye benim şey yapmam lazım. Ayar vermem lazım. Şurası arkadaşlar balık buradan girip şu olay, bilmiyorum görünüyor mu, görünmüyor mu? Görünüyorsa şunu şöyle şey yapıp iki taraflı şu ağzı şey yapmam lazım. E, daraltmam, kapanması lazım. Yani şu, şu delik kapanması lazım arkadaşlar. Görünüyor inşallah. Bunu bir şekilde ben evde, burada ayarlanmıyor pek, hiç, hiç malzeme olmadığı için yanımıza almıyoruz. Ve niye almıyoruz? Çünkü hiçbir tecrübe yok. Ne lazım olacağını bilmiyoruz. Bilsek de e, o malzemeler temin edilmiş durumda değil. Böyle bir kapan arkadaşlar. Şu kapanın dediğim gibi balık buradan girecek, çıkamayacak. E, yemse burada. Yeme ulaşamıyor zaten. Bir şeyler yapayım arkadaşlar. Kapanımızı toparladık. Gidelim. Balıkları attım. Yem olarak koyduğum torbadaki balıkları attım arkadaşlar. O birazcık daraltmaya çalıştım ağzını ama muhtemelen bir balıkçı ağı, balıkçının bunu yapması lazım. Dikiş gibi bir şeyler yapılsa daha iyi olacak. Daraltalar, daraltarak yani aynı şeye uygun. Bu şekilde oradan buradan bağlayarak pek malzeme olmadığı için elimde bıçak dahi yok. Yapamadım. Bakalım bir balıkçıyı göstermek lazım. Tanıdık bir balıkçı var. Bugün balık geldi arkadaşlar. Çipura. iki kilo. üç yüz elli lira kilosu. Bir tanesi farklıydı ama olsun, o da yeter. Bayağı pahalı Türkiye'de balıklar. Balıklar, balıklar gerçekten Türkiye'de pahalı arkadaşlar. Söylemem, açık konuşmam gerekirse on euro kilosu çok çok aşırı. Elbette tutması kolay değil, onu da biliyoruz da. E, tabii küçük balıkçılar balık tutamadıkları için oltayla vesaireyle onlar da pahalı. Ticari düşündükleri için zaten pahalı. Adam ticari olarak yapıyor bu işi. Ticari teknelerin balık avlaması yasak.
Diğerleri küçük balıkçılarda ticari olduğu için maalesef arz talep meselesi böyle fiyatlar yüksek. Gerçekten balık tutmak da o kadar kolay değil ama bu şartlarda balık tutarsanız elbette o ticari olarak düşünürseniz zor. Hobidir bunlar. Ama hobi ile ticaret birbirine iç içe geçmiş muhtemelen. Ben aldım kapanı. Kapan ayaklarımın dibinde. Gidelim. Evde bir şeyler yapabilir miyim bilmiyorum. Başka sefere, belki bu son seferdir. Bu kapanı kullandığımız son seferdir. Belki bunu bilen birine verebilirim yani burada çevremde olan becerebilecek meraklısı veya dursun. Bu, bu kadar sene durduktan sonra biraz daha dursun mu diyeyim bilmiyorum ama beceremedim. Beceremeyince de muhtemelen benim şeyim öyledir, fikrim öyledir. Bazı fazla kullanmadığım eşyaları ihtiyacı olanı veririm. Zamanla toplamışız, çöplük gibi yapmışız evi. Toplanıyor yani. Herkesin evi öyle oluyor zaten. Şu lazım olur, bu lazım olur hesabı. Ha, bu güzelmiş, bu çirkinmiş, bu yakışıklıymış derken çöpün içinde kalmışız, haberimiz yok. Hadi gidelim artık. Ben e, gene motivasyonumu yitirdim. Bir tane dahi balık olmayınca. Çok büyük ama. Bu denizde bizim bu kadar büyük balığımız olmaz. Hadi gidelim arkadaşlar. Suyun içinden, taşların üzerinden yavaş yavaş düşmeden yürüyerek gitmek lazım. Ama nasıl? Elimde bu ağ olduğu için, kapan olduğu için biraz zorluk çıkaracak gibi. Ben buradan gelmemiştim. Ee, sanki burası iyi bir dönüş yolu değil. Gerçi burası da öyle görünmüyor ama sonuçta şurası birazcık iyi gibi arkadaşlar. Hadi bakalım, göbek atalım. Şuraya. Elimde kamera, kapağın. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şuradan gidelim. Ağır ağır. Yosunların bazıları kaygan arkadaşlar. Şöyle. Oh dedim.
Şu yosunların üstüne bastım, kaydım, düşüyordum arkadaşlar. Su zannettik. Artık rahatlayabiliriz. Sahile geldik. Şöyle bir yerden geldik. Elimiz boş gidiyoruz arkadaşlar. Maalesef şunun ipi ayağıma dolanıyor, düşmüş. Onu düzelttikten sonra gidelim. Mikrofon yok, bir şey yok. Balık malzemesi yok. Video malzemesi yok. Zaten tek başına insan hem yönetmen, hem oyuncu, hem ışık. İşte artık hem teknik ekip, hem balıkçı, hem oyuncu <laughs> olamıyor arkadaşlar. Bunlarla yetinelim. Oh. Neyse, sıcak basmadan gidelim. Bugün şapkamı aldım. Şöyle kendimi çevireyim de umarım düzgün bir şekilde çekebilirim. Çeviriyorum. Heh. Şöyle hem manzara çıkar. Bugün şapkamı aldım. Dün iki gündür, daha doğrusu bir buçuk gündür. Beni hem güneş hem de burada rüzgar çarpmıştı. Birazcık kırgın, kırgınlık hissettim. Sebep buydu. Uyudum bayağı. Dün, dün gündüz uyudum. Gece tabii uyumak biraz zor oldu ama gene de uyudum. Yorgunluk çarpma, güneş çarpması, çarpması, rüzgar çarpması. Ama aslında bu işi bileceksin arkadaşlar. Yani balık işini. Zevkli bir iş. Hele bir iki balık gelince daha da zevkli oluyor. Hem manzaranın tadını çıkarıyorsun, hem kendinle baş başasın. Unutuyorsun bazı şeyler. Neyse. Burası rüzgarlı. Muhtemelen mikrofon da düzgün olmadığı için sesimi iyi kaydetmiyordur. Ben burada videoyu bitireyim, çekimi bitireyim arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Time to run away.
Adamlar balıkta balık yemişler. Konserve balık atmışlar. Arkadaşlar ya geldiğinizde böyle yiyip içiyorsunuz, çöplerinizi götürün ya. Çöp var şurada ya, çok uzak değil ya. Ya bu kadar. Gerçekten niye böyle bir milletiz biz? Neden tembellik midir bu? Nedir bu ya? Ülkemizin kıymetini niye bilmiyoruz? Siz evinizin kıymetini böyle mi biliyorsunuz? Koyduk kapanımızı arabaya, gidelim. Arkadaşlar hayal kırıklığına uğramış bir şekilde gidelim. Tabii dünyanın sonu bu değil. İşin şakası bu. Gidelim evimize. Kapanımıza bir bakalım. Şuna da bakalım ya. Oo, araba her yere çıkmış. Kamera aparatım da yok. Geçenlerde arabayı temizlemeye götürdük. Bir yere ya koydular, attılar aparatımızı. Şöyle bizim kardeşimiz, videomuz, kameramızın açısı çok iyi değil, farkındayım. Ama çok uzun da konuşmak istemiyorum. Geçenki videom çok uzun oldu arkadaşlar. Bir saatlik bir video olmuş. Ağzım açık kaldı. Neyse, ham bir video olarak izlersiniz. Veya izlemezsiniz. Atlarsınız, atlamazsınız. Oo. Bu yol çok bozuk arkadaşlar. Kamera. Bu video işkence olur herhalde size. Ben bunu elimle tutuyorum ama öyle olduğu halde titriyor. Neyse şuraya düzgün, birazcık düzgün bir yol var. Elimi mikrofonla kap, mikrofonu elimle kapatıyor olabilirim. O da olabilir. Ha, burası biraz düzgün. Oh, oh. Balık işi ne işi? Alık işi, ali işi değil yani. Balık bizim işimiz değil. Bu video kısa tutalım arkadaşlar. Balık serüvenimiz şimdilik burada sona eriyor. Artık bir dahaki sefere devamı gelir mi bu balık serüveninin? Yani bu videonun. Ah, Allah bilir. Bir de ben istersem, tabii Allah isterse <laughs> daha önce geliyor. Ben benim istemem yetmiyor. Ben isterim, Allah Allah istemezse bu iş olmaz arkadaşlar. Eve doğru yolu tuttum, terledim. Bayağı e, iyi hareket oldu, iyi bir spor oldu sayılabilir. Birazcık spor yapmamız gerektiğini siz de farkındasınız herhalde. Amaç balık değil. Gerçi birazcık bir iki balık da tutsak çok iyi motive edecek beni. Oo. <laughs> İnsanoğlu böyle bir şey işte. Aslında balık bahane olmaması lazım ama neyse. Bir sonraki videomda görüşelim arkadaşlar. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın diyorum. Senin aynen.